Yıllardır bize gösterdiğiniz ilgiye teşekkür ederiz. Bu arada unutmadan, konu estetik olunca akla ilk biz geliriz. Sizi de İstanbul'a bekliyoruz.
Hospitadent'ten enfes 10. yıl kampanyası. Doğal dişe en yakın tedavi implant sadece 450 avro. Randevu için hemen başvurun. Tam 8 merkezimizle Avrupa ve İstanbul'dayız. Hospitadent. Bütün işimiz diş. Hospitadent kalitesi çok yakında Kayseri'de.
60 saniye içerisinde kaç yumruk atar?